Hepinize öncelikle merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte CSGO oynuyoruz. CSGO oynuyoruz. Orada bir kişi aldım. Mükemmel bir şekilde bir kişi aldım abi. Şurada birisi var. Evet var, evet var. Evet, evet, evet. İki kişi var, iki kişi var, iki kişi var. Şu bir. Allah, kim öldü? Tam mı geberdi? Arkalanmayayım. Artık çok aç. Abi ya. Bu arada şöyle bir silah var. Delikli aralar. YTS9'un şehir şey var, deseni var. Yer çekilişlerde verebilirim. Evet, bir kişi oradan bana sataştı. Sandım. Evet, doğru çıktı. Siz de kasmıyordur inşallah. Selam. Allah gitti. Lan lan lan. Evet, 9 aldım abi. 9 aldım. Şunu da aldım. Şu anda oyun 3, Allah yanlış yere açma. Oyun üçüncüsünü mükemmel gidiyorum. İnşallah böyle devam eder. Şuradan geliyor. Arkadaşlar burada bir tane taktik vereyim. Şuradan gelenleri şurayla vurabilirsiniz. Yani teröristler geliyor buradan. Lan lan. Kafa girdim. Ölür müsün? Ölür müsün? Ölmedi. Mükemmel. Mük. Arkadaşlar CSGO taktikleri de gelebilir. Büyük ihtimal. İstiyorsanız bunu yorumlarda belirtin. Ölmüş öldü. Şurada bir kişi var mı? Evet. Şurada bir kişi var. Allah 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 Allah. Dur dur dur. Şurada mı, burada mı? Burada burada burada. Şu bir. Şu da iki. Üç gelir mi? Bu üç. Evet. Evet. Evet, yok.
5 gelsin abi, 5 5. 5 gelmesini istiyorum. 5 geldi geldi. Geldi, fena geldi. Çok fena geldi. Arkadaşlar bekleyin. Geliyorum. Evet geldim. İnşallah kaybetmeye devam ediyorum. Şöyle gidelim. Oy oy oy, fena fena fena. Ama iki kişilerdi, ne yapayım? Gördüm, herkes gördü. Burada benim bir suçum yok. Böyle ayağını gördüm. Ayaktan aldım abi ya. Ayaktan aldım, mükemmel. İnşallah bunları çekiyordur ya. Çünkü geçen çekmedi. İkinci defa çekiyorum bu videoyu. Bakıyor keşke. Keşke. Tamam, adam öldü. Allah. Benim mousepad'in dışındaydı. Mouse'la kablolu zaten. Hemen koş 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 koş. Koş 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 koş. Öldürsün ya ama. 98 2 canı var adamın. Gözünü seveyim. Ha, 2 can 2 can okey. Pompalısı var. Ne yapayım, pompalısı var. Canım az. Çok az, 17 canım var. Ben böyle bir şey görmedim. Arkamdan biri beni trolleyebilir. Bıçakla. Selam. Allah tek vurdu değil mi? İnşallah. Şu benim canı azdır büyük ihtimalle zaten. Tek vuruş. Aa, onu. Kutu fıçı. Fıçı adam zannettim. Kimse gelmiyor değil mi? Gelmiyordur inşallah. Bu arada yukarıda yukarıda yukarıda. Çok güzel vurdum onu ama. Onu çok güzel vurdum. Şu yukarıda. Yukarıda da teşhisi koydum. Vuracaktım vurmasına da. Abi ama sen bizim adam değil miydin ya? Adam bıçaktı. Hello. O değilmiş. Hey. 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 Hey dostum. Hey dostum.
Hey dostum, nasılsın? Öldüm ben, 22 ilim var. Hey dostum, nasılsın? Öldüm, bir kilim var. Biraz daha gidebiliriz. T9'da kill alacağım hadi. Aldım. Aldım. Evet, orada orada orada. Orada bunda T9'da almam dedim. Yer değiştirirken. Öldüm. Şu an çok bilmem titriyor şu anda abi. Video kesilirse hiç sormayın. Diğer video gelir ikinci bölümde. İnşallah. Kesin. Birazdan kapatırım zaten. Çıkarsın zaten. Yani bir sıkmaya gördün mü arkası durup çıkar zaten değil mi? Başarım kazandım sol üstten. Ah. Arkadaşlar burada beraber oynamak isteyenler bana arkadaşlık atabilir. Yorumlara CS ID'mi yazacağım ve ismimi. Oynamak isteyenler zaten yapacağım. Yakında canlı yayınlar da açacağım. Canlı yayınlarda CS oynayacağım. Adamları alıp birlikte vs atacağız. Minecraft haritasında.
Nice shot, my friend.
Shot my friend. Herhalde. Ya abi T9'a lazım mı değil mi bu? Bu T9'a lazım mıydı? T9'a lazım mıydı lütfen? Lütfen.
Nice shot.
Nice shot. Ha orada orada. Abi ben aldım. Adam aldı zannettim.
Bunu da ben aldım. 32 kill'le bu maçı bitiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Videomu beğenmeyi unutmayın. Abone olsanız da sevinirim. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.